Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Siz mülkü bulsanız da muhtaçsınız. Her şeyi kendiniz yapamazsınız. O şeyi yapmak için bazılarına ihtiyacınız var. Şu anda görüyorum ben, değil mi? Nasıl görüyorum? Işık olarak. Işığa ihtiyacım var. Duymak istiyorum. Sese ihtiyacım var. Konuşmak istiyorum. Dile ihtiyacım var. İhtiyacı olmayan kimdir? Allah'tır. Öyleyse öteye beriye eline mülk geçti diye hava atmanın gereği yok. Bunlar üzerinde durmuştuk. Şimdi 267. ayetten Bakara suresi okumalarına devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Yine emin olarak inanan kimselere bir hitabet var. Bize, Müslüm diyoruz kendimize. Herkese değil, emin olarak inananlara. Allah'a ve ahiret gününe. Enfiku min tayyibati ma keseptum. İnfak edin, harcayın. Peki neden harcayacağız? Tayyibattan, hoşumuza giden şeylerden, güzel, temiz ve hoşumuza giden şeylerden harcayacağız, infak edeceğiz. Peki o şey neyden kaynaklanıyor? Kesbettiğimiz şeylerden, kazandığımız şeylerden. Bir şey kazanıyorsun. Ne kazanıyorsun? Kesbetmek, kazanmak, sahip olmak. Bu kazandığın para olabilir. Tarımsal ürün olabilir. İlim olur. Hiçbir şey yoksa güzel bir dilin olur. Güler bir yüzün olur. Ne kazandıysan, sahipsen, hoş bir şekilde ondan harcayacaksın. Buradaki manası daha çok mal üzerinde. Bir şey vermek. O vereceğin şey Öyle bir şey olacak ki güzel olacak, temiz olacak, hoş olacak. Ve onu da sen kazanmış olacaksın. Kesbetmek. Ve mimma ehrecna lekum minel ard. Arzdan, yeryüzünden size çıkardıklarımızdan. Tarımsal ürün olur ve bir de kazandığın kazanç. Buradan bunu alıyoruz. Yerden çıkanlar, bir de emeğinle kazandığın kazanç. Bunlardan infak edeceğiniz zaman tayyibattan edeceksiniz. Ve la teyemmemu el habise minhu. Bu kazandıklarınızdan ve yerden çıkanlardan çürük olanlarına meyletmeyin. Teyemmüm var burada. Buradaki teyemmümün kastı bir hedefe doğru yürümek. Aslında maksat budur. Habis olana teyemmüm etmeyin. Tayyip olana teyemmüm edin. Tayyip olan nedir? Sizin gönlünüze yatan şeylerdir. Bunu delillendirecek olursak, bir insana infak edeceksiniz. Yediğiniz yemeği artık bıraktınız tabakta, gidiyorsunuz diyorsunuz komşuya ki komşu sana akşam yemeği ısmarlıyorum, bunu ye. Yani sana birisi onu gönderse hakaret olarak kabul edip o tabağı suratına fırlatacaksın. Misal. O zaman kendinin hoşuna gitmeyecek şeyi infak edeceğin kimseye de vermeyeceksin. Elbise veriyorsun adama, elbise diyelim vereceksin. Yırtık pırtık eskimiş elbise. Yani yapacaksanız bir şeyi düzgün bir şekilde yapın. Kendinizin gönlüne yatan, hoşunuza gidecek şekilde yapın diyor. Pis olan şeyleri yapmayın. Habis olan şeyleri. Tünfikûne ve lestum biâhidihi. Kendiniz almayacağınız şeyleri infak etmeyin. İlla en tu'midû fih. Gözünüzü sadece kapataraktan alacağınız şeyleri. Yani gözü kapalı ben bunu alırım. Bu hoşuma gidiyor. Burada misal var. Bunu tekrarlayalım. Gözünüz kapalı hariç olmak üzere kendiniz almayacağınız şeyleri, özellikle pis şeyleri infak etmeyin. Buradaki gözü kapalılık güvenden kaynaklanıyor. İnsan senden aldığı zaman senin gönlün rahat ettiği için o da gönlü rahat edecek diye alıyor. Yani bu adam gerçekten bunu bana verdi, ben bunu gözüm kapalı alırım. Çünkü bu adam gerçekten hoşuna gidiyor.
Allah rızası için veriyor. Öyle düşünmek lazım. Ve'lemû ennallâhe ganiyyun hamid. Ve şunu da iyi bilin ki Allah ganidir, zengindir. Size verdiği bu emirlerden dolayı kendisinin bir menfaati veya çıkarı yoktur. Bunlar imtihan konuları ve yapmamız gerekenler. Yaparsak bu ticaretten karlı olan biz çıkacağız. Allah bundan bir kar veya zarar etmeyecek. Ve hamittir Allahu Teala. Kimseye muhtaç olmayan, az önce saydığım şeyler, övgüye tek layık olan Allah'tır. Şimdi mealini okuyalım ve dersi tamamlayalım inşallah. 267. ayeti. Ey emin olarak inananlar! Ey emin olarak inananlar! İnfak edin, harcayın. Hoş hoş şeylerinden, kazandıklarınızdan, kazandıklarınızın hoş şeylerinden ve sizin için yerden çıkardığımız şeylerden harcayın diyor. Pis olan şeylere meyledip de onları harcamaya kalkışmayın. Onları siz de almazsınız. Hele hele gözünüz kapalı hiç almazsınız. Öyleyse siz zengin olan, övgüye tek layık olan Allah'ın emrini yerine getirin de doğru olan şeyleri yapın da bir karınız olsun. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.